Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, tasavvuf dininin öğretileri, temel kaideleri, anlattıkları ve savundukları şeylerin gerçek İslam ve Kur'an'la hiçbir alakasının olmadığını yüzlerce video ile kendi dillerinden ya da kendi eserlerinden sizlere gösterdim. Bunları yapmaya devam etmemiz lazım. Sürekli buna benzer videoları yapacağız. Sebebi düşünme metodunu insanların iliklerine kadar işlememiz lazım. Bundan sonra artık sizi kimse kandıramayacak. Dinlediğiniz zaman diyeceksiniz ki burada durdur diyeceksin. Sen kendin söyleyeceksin. Burada diyeceksin hata yaptı. İftira var, yalan var, yanlış var diyeceksin. Artık bunun sizde oluşması lazım. Şimdi bu tasavvuf dininin uyduruk menkıbe ve hikayeleri topluma o kadar içine işlemiş ki tarikat ve cemaatler ehli sünnet tasavvuf ile kardeş olmuş. Samimi bir tasavvufçuya göre ehli sünnet kazandı. Samimi bir ehli sünnete göre savaşı tasavvufçular kazandı. Kimin kazandığını Allah bilir ama ikisinin de batıl olduğu ayetlerle sabit. Şimdi çok basit bir video ile inşallah size sözde Resul aşıklarının eylemde kendilerinin farklı bir aşk yaşadığını ispat edeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu insanlar Resul'ün izinden gittiğini iddia eden şahıslar. Video fazla uzun olmasın diye biraz hızlanmaya çalışıyorum. Dikkatli dinleyelim. Buyurun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli takipçilerim, burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek torunlarından Gavs-ül Azam Şeyh Seyit Abdülkadir Geylani Hazretlerinin mübarek halvethanesi. Cenab-ı Allah'a ibadete çekildiği mekan.
Şimdi arkadaşlar, Abdülkadir Geylani Muhammed Resul'ün torunu olur mu? Önce bu konuya girmemiz lazım. Çünkü Resul'ün soyu yani seyyid meselesi başlı başına büyük bir hurafe ve Kur'an'a aykırı. Bunun çok basit ayetler ile delilini vereceğim şimdi size. Çocukluğumuzdan beri Anadolu'da seyyid, seyyid, seyyid diye duyduğumuz için kalbimizde ve aklımızda yer etmiş insanlar tartışmaya bile korkuyorlar. Peygamberin soyu yok kardeşim. Peygamberin soyuna tapamazsın. Öyle bir soy yok. Eğer sizin taptığınız bir soy var ise o Hazreti Ali'nin soyudur. Hazreti Ali de amcasının oğlu diye Muhammed Resul'e bağlayamazsınız. Çünkü iman etmeyen amcasının olduğunu siz söylüyorsunuz.
Ebu Cehil, yani cehaletin babası manasına gelen, gerçek adının Ömer olduğu yazar. Bu da Resul'ün iman etmeyen amcalarından birisi. Şimdi bu Resul'ün iman etmeyen akrabaları olduğu gibi iman eden akrabaları da var. Fakat, fakat Resul'ün erkek evladı yok. Siyerlere göre İsmail, İshak gibi evlatları oluyor, akıl baliğ olmadan vefat ediyor. Ve siz kendi uydurdukları, kendinizin ilave ettikleri, çıkarttıkları bu siyerlerden ne kadar doğru olsa bile hepsinde açık kalp ameliyatı var. Hepsinde işte gökten birileri iniyor, göğsünü yarıyor, kalbini çıkartıyor, zemzemle yıkıyor, yerine koyuyor. Bir sürü tepesinde bulut geziyor. Bu şekilde Resul'e iltifat etme altında aslında Resul'e atılan iftiralarla dolu bir sürü kitap var. Zaten bunların da birbirinden çok farklı olanları var. Fakat bu farklı hayat hikayeleri farklı beldelerde olduğu için kimse açıp konuşup tartışamıyor. Kur'an'a baktığımız zaman Resul'ün peygamberlik gelmeden önce, Resullük gelmeden önce dalalet içinde olduğu, hakikatin farkında olmadığı doksan üçüncü surede belli. Duha suresinde. Fakat anlatılan hayat hikayelerine bakarsanız maalesef bir sürü Resul'e iftirayı göreceksiniz. Şimdi Resul'ün soyunu kızı Fatıma'dan getirmeye çalışanlar arkasında Kur'an'ı delil var mı? Yahudilikte yani İsrailiyatta soy anneden gelir. Baba kim olursa olsun annesinin Yahudi olma şartı vardır. Yahudi olarak devam edebilmek için. Onun için İsrailler, Yahudiler İsrail'i yani Yahudiliği insanlara tebliğ etmezler. Annenin Yahudi olması gerektiği için. Bunu mutlaka bilmeniz lazım. En fazla Yahudi'ye hizmetçi olursunuz. Sabatay. Hizmetçilik yapabilirsiniz ama bir Yahudi olamazsınız. İşte bunu bildikleri halde Muhammed Resul'ün soyunu Fatıma'dan getirmeye çalışanlar var. Bunun da neticesinde Türkiye'de her milletten seyyid var. Kürt, Pomak, Gürcü. Neden? E çünkü karışmış. Secere soy ağacını bulan kendisini seyyid ilan etmiş. Hacda ya da ümreye gittiğiniz zaman seyyid soyundan gelenlerin sarık renkleri farklıdır. Onlar seyittir.
Bu seyitliğin verdiği kibir ve ego ile adamların yürüyüşünün bile ne kadar değişik olduğunu dikkat ederseniz görürsünüz. Kesinlikle fotoğraf çektirmezler. Hiç kimse onlarla fotoğraf çektiremez. Böyle bir kasıntı. Peki ayetlerde bakalım mı? Zürriyet, soy dediğimiz Arapça Kur'an'da geçen zürriyet hangi ayetlerde geçiyor? Ve bakın şu soy yani dediğimiz zürriyet ayetlerde nerelerde var? En önemli ayetle başlıyorum arkadaşlar. Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet. Bu ayet zürriyetin kadından mı erkekten mi geldiğinin, yani soyun kime dayandığının en önemli delilidir. yüz yetmiş ikinci ayetinde, Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki yedinci sure, bakın ne diyor. Rabbin Adem oğullarının bellerinden soylarını çıkarırken onları kendi kendilerine tanık tutar. Ben Rabbiniz değil miyim? Evet, tanıklık ediyoruz derler. Böylece diriliş günü biz bundan habersizdik diyemezsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Ertuğrul Gazi'nin Osman Gazi'ye meşhur öğüdünü hatırlayın. Ey oğul, eline, beline, diline hakim ol. Bu ayet tek başına zürriyetin yani soyun erkeğin belinden geldiğinin ispatıdır. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar net. Şimdi bununla beraber müsaadenizle hepsini seçmedim. Birkaç tanesini seçtim. Bakın şimdi arkadaşlar hangi ayetlerde ne kadar güzel soya atıf yapıyor. Şöyle Yahya'nın doğumu. Bu da harika bir ayettir arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Zekeriya oracıkta Rabbine dua etti. Rabbim beni katından bana tertemiz bir soy ver. Sen duaları işitensin. Şuradan kaldırayım tam görün. Bakın. Zekeriya oracıkta Rabbine dua etti. Rabbim dedi. Katından bana tertemiz bir soy ver. Sen duaları işitensin. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Zekeriya'nın eşinin Kur'an'da ismi yok. Nuh Aleyhisselam'ın eşinin Kur'an'da ismi yok. Resul Muhammed'in eşinin de Kur'an'da ismi yok. Adem Aleyhisselam'ın eşi Havva, Havva diye her kitapta yazar ama Kur'an'da Havva da yok. Şimdi diğer zürriyet yani soy ayetlerine bakalım.
Bakın, ona İshak'ı ve Yakup'u bağışladık. Her birisine yol gösterdik. Daha önce de Nuh'a ve onun soyundan Davut'a, Süleyman'a, Eyüp'e, Yusuf'a, Musa'ya ve Harun'a da yol gösterdik. Güzel davrananları işte böyle ödüllendiririz. Bakın, Hadid suresi yirmi altıncı ayet. Biz Nuh'u, İbrahim'i gönderdik. Soylarına peygamberlik ve kitap bağışladık. Bir kısmı doğruyu buldu ama onlardan çoğu yoldan çıkmışlardır. Bakın arkadaşlar, Saffat suresi. O bizim inanan kullarımızdandı. Ona İshak'ı müjdeledik. Erdemlilerden bir peygamber olarak. Ona da İshak'a da lütufta bulunduk. Kuşkusuz ikisinin de soyundan hem iyi davrananlar var hem kendisine zulmedenler. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Bakın, Meryem suresi elli sekizinci ayet. İşte bunlar Allah'ın nimetleridirler. Nimetlendirdiği peygamberlerin bir kısmıdır. Adem'in soyundan Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim'in ve İsrail'in soyundan doğruya ulaştırdığımız ve seçtiğimiz kimselerdir onlar. Kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye varırlar. Bir ayet daha bakalım. on yedinci sure, İsrail suresi, İsra suresi altmış ikinci ayet, İsra altmış iki. Benden üstün kıldığın şu kişiyi görüyor musun? Beni diriliş gününe kadar geciktirirsen onun soyunu pek azı hariç sahiplenip perişan edeceğim dedi. Bu iblisin sözü arkadaşlar. Adem'in soyuna atıf yapıyor. Bakın Bakara suresi yüz yirmi sekiz. Rabbimiz ikimizi sana teslim olanlar yap. Soyumuzdan da sana teslim olan bir topluluk çıkar. Bize nasıl ibadet edeceğimizi göster. Sana yönelmemizi kabul et. Kuşkusuz sen yönelişleri kabul edensin, rahimsin. Bir ayet daha. Ya Bakara suresi yüz yirmi dördüncü ayet. Rabbim bir zamanlar İbrahim'i bir takım kelimelerle sınamış, o da onlara eklemişti. Seni insanlara önder yapacağım demişti. Soyumdan da deyince zalimler benim sözüme dahil olmaz buyurmuştu. Şimdi bu gördüğünüz ayetlerin daha devamı da var arkadaşlar. Fakat Anlamanız gereken şu. Kur'an'da Meryem hariç soyun başka hiçbir tarafa gitme yeri yoktur. Soy, nesep, zürriyet babadan gelir. Belden gelir. Babanın belinden gelir. Bu kadar ayete rağmen bu toplum çocukluğundan itibaren seyyid, seyyid, seyyid kavramlarıyla, seyyid akrabalar, seyyid komşular, seyitler ile büyüdüğü için maalesef orayı sorgulamaya kapatmış. Kapalı. Nasıl peygamberin soyu oluyor? Göremez. Çocukken duymuş ve kabul etmiş. Şimdi siz öğrendiniz, biliyordunuz ya da bilmiyordunuz. Şimdi soruyorsunuz. Diyorsunuz ki Hasan ile Hüseyin peygamberin soyu değil mi? Değil kardeşim. Hasan ile Hüseyin'i peygamberin soyu kabul ediyorsan Osmanlı'da Şeyh Edebali'nin soyudur. Şeyh Edebali Ertuğrul Gazi'nin dünürüdür. Osman Gazi'nin kayınbabasıdır. Osman Gazi'nin eşi bizzat Şeyh Edebali'nin kızıdır. Şimdi Osmanlı soyu Şeyh Edebali'nin kızından gelen soy mu? Ertuğrul Gazi'nin oğlundan gelen soy mu? Siz karar verin. Şöyle bir cümle kurarsanız işte o zaman çelişki olur. Bütün soylar babadan gelir, Muhammed Resul hariç. Neden? Allah yetişkin bir erkek evlat vermekten aciz miydi Muhammed Resul'e? Niçin soyunu devam ettirmedi de amcasının oğlundan soyunu zorla götürmeye çalışıyorsunuz? İşte insanların babadan oğula geçen saltanatlara hayranlığını lütfen bırakın. Bakın, Rasullerin evlatları var, iman etmiyor. Rasullerin babası var, iman etmiyor. Rasulün kardeşi var, iman etmiyor. Rasulün eşi var, iman etmiyor. Bunların hepsi Rasullerden verilen örnekler. İyi kardeşe örnek var, Musa'nın kardeşi. Kötü kardeşe örnek var, Yusuf'un kardeşi. İyi eşe örnek var, Firavun'un karısı. Kötü eşe örnek var, Nuh'un karısı, Lut'un karısı. İyi babaya örnek var, Yusuf'un babası. Kötü babaya örnek var, İbrahim'in babası. Allah bu örnekleri sizce niye veriyor? Armut dibine düşer demeyin diye.
Anasına bak kızını al demeyin diye. Babalarınızdan duyduğunuz bu atasözleriyle hüküm vermeyin, gıybet etmeyin diye. Ama siz Kur'an'ı anlamak için değil de sevaba girmek için okursanız maalesef okuduğunuz ile yaşadığınız farklı olur. Ve yaşadığınızı da din zannedersiniz. Sebebi okumuyorsunuz. Şimdi tekrar videomuza devam edelim. Şimdi peygamberin soyundan olduğunu, Resulün soyundan olduğunu iddia ettikleri şahsın ne kadar sünnete uygun yaşadığını buyurun hep beraber dinleyelim. Şimdi bakalım ne kadar sünnete uygun yaşıyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Hazreti Ali Efendimiz yoluyla gelen feyizler, Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhüm ve on iki imam vasıtasıyla dağılmaktadır Müslümanlara. Bu vazife on iki imamdan sonra Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine kuddise sirruh verilir. Artık onun güneşi doğar ki bu güneş kıyamete kadar devam edecektir.
Maşallah.
Abdülkadir Geylani Hazretleri tam yirmi beş yıl ormanlarda, sahralarda nefsini ezer. Aç kalır, üşür, ıslanır, yabani hayvanlarla, şeytanlarla uğraşır.
Şimdi arkadaşlar bunun sünnetteki yeri nedir? İnsanlardan uzaklaşıyorsunuz. yirmi beş yıl dağlarda şeytanlarla, vahşi hayvanla uğraşıyorsun. Tebliğ etmen gereken, dinini anlatman gereken, cehd etmen gereken bir insanlık var. Ama sen yok diyorsun. Ben önce nefsimi öldüreceğim diyorsun. Ve gidiyorsun yirmi beş yıl dağda tek başına yaşıyorsun. Devam ediyoruz.
Sahrada ottan ve yapraktan başka yiyecek yoktur.
Bakın ottan ve yapraktan başka hiçbir şey yok yiyecek.
Ama o aldırmaz. Taşların bile tahammül edemeyeceği sıkıntılara katlanır. Gördüğü her çukura iner, her tepeye tırmanır. Nefsi ne olur biraz dinlen, yalvarırım azıcık uyu diye kıvrandıkça o aksini yapar. Tek ayak üstünde sabahlar.
Duydunuz değil mi? Tek ayak üzerinde sabahlıyor. Nefsinin ne söylediğini bile adam bize naklediyor. Geylani Hazretlerinin nefsiyle muhabbetini bile adam bize gelmiş anlatabiliyor. Ayrıntıya bakın. Tek ayak üzerinde sabaha kadar duruyor. Buna sünnet mi diyelim, ibadet mi diyelim, takva mı diyelim? Adını siz koyun. Nedir bu? Ot yiyeceksin, çöp yiyeceksin, vahşi hayvanlarla boğuşacaksın, insanlardan uzaklaşacaksın, dağda inzivaya çekileceksin yirmi beş yıl ve ondan sonra da gece sabaha kadar tek ayak üzerinde duracaksın. Peki hangi hataya binaen bunları yapıyor?
Şimdi Hristiyanlık desek bir mantığı var. Niye? Günahkar doğdum diyor. Günahkar doğduğunu kabul eden bir din daha sonra günah çıkarmak için her şeyi yapabilir. Senin inancın günahsız doğduğuna inanıyorsun. Ayrıyeten yıllarca ilim yapıyorsun. Bu ilmin seni getirdiği takvanın neticesinde dağa çekilip yirmi beş yıl mağarada saklanıp sabaha kadar da tek ayak üzerinde duruyorsun. Şimdi anlattıklarını doğru kabul ediyoruz arkadaşlar. Onun için bunları soruyorum.
Abdestsiz nefes bile almaz.
Abdestsiz nefes bile almaz. E, demek ki büyük bir ihtimalle tuvalette en fazla iki üç dakika durabiliyordu. E, abdestsiz nefes bile almadığına göre tuvaletini yaparken büyük bir ihtimalle ya oksijen tüpü kullanıyor ya da çok çabuk çıkıyor diye tahmin yürütüyorum. Allahu alem. Belki de mecazdır. Yani adam abdestsiz nefes bile almaz derken aslında kastettiği e, sürekli abdestini tazeleyen bir insanmış. Böyle anlamamız gerekiyor belki de. Öyle anlayalım. Çünkü abdest lazım. Dağın başında otu var, çöpü var, haşeratı var. Ne olur ne olmaz. Sürekli abdestli gezmek lazım ormanda.
Gece boyu namaz kılar Allah için. Nefis ve şeytanlar üzerine geldiği zaman Estaizu billah. İnne ma'al usri yusra. Muhakkak zorlukla beraber kolaylık vardır. Ayeti kerimesini okur ve rahatlar.
Şimdi böyle bir hayat yaşayan adamı şeytan nasıl test edecek? Makam meselesi yok. Önünde cüzdan düşüren yok. Kredi meselesi yok. Hani sağdan soldan karı kız geçiyor da kafamı çevireyim de sevaba gireyim. Öyle bir ihtimal de yok. Dağın başında ormanla yaşıyor. Sadece ot yiyor ama müthiş bir de imtihanın içinde. Neyle nasıl imtihan ediliyor çok ilginç. Biraz beyninizi şöyle bir zorlayın bakalım. Bu adam nasıl imtihan olabilir? Neyle imtihan olabilir? Rüyalarıyla mı imtihan oluyor acaba?
Allah Celle Celaluhu "Ela inne evliyallahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun."
Şimdi burada tabii reklam aldıkları için e, paşamın videosu anlatacağı bitti. Bu kadar ilave zam yeter. Bundan sonrasını Timurtaş Hoca'ya bağladı. Timurtaş Hoca evliya için söylediklerini videoya montaj yapmış ki kayda değer bir dakika olsun diye.
Allah'ın evliyalarına korku ve hüzün yoktur.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu onlardan korkuyu ve hüznü almıştır.
Hmm.
Ve alırken de onların vasfını şöyle yad eder. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Çünkü onlar iman ettiler. Allah'ı görür gibi iman ettiler ve Allah'tan tam hakkıyla korktular. Ve onlar için de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu lehumul büşra fil hayatid dünya. Onlara dünya hayatında bir beşaret müjde vardır ve ve fil ahiret, bir de ahirette onlar için beşaret ve müjde vardır. Ve bunların hakkında, evliyaların hakkında olan hüküm Allah Celle Celaluhu tarafından icra edilecektir. Çünkü ayette Allah buyuruyor ki La tebdile li kelimetillah. Allah'ın kelimelerinde tebdil, tağyir olmaz. Allah vaadinden dönmez. Evliyası için neyi vaat etmişse yerine getirecektir. Nasıl ki Peygamber aleyhissalatü vesselam için Habibim sana vaat edilen verilecektir dediyse.
Habibim sana vaat edilen verilecek dediyse. Şimdi Mahkeme-i Kübra'da mealin karşısı muhatabı Habibim nerede? Hangi kelime? Hangi surenin hangi kelimesi Habibim yazıyor? Şeye e, Arapça bilmiyorum diye benim bir akrabam e, Kur'an'dan dedim ki hani Habibim nerede yazıyor bana göster dedim. Nerede yazıyor dedim Habibim. Bana işte şurada yazıyor, gel gel göstereyim dedi. Şöyle koydu parmağını Arapça kelimenin altına. İşte burada yazıyor dedi Habibim. <laughs> Ben de baktım kul yazıyor. De ki. Dedim e, ben dedim o kadar cahil değilim. Ha ben bilmiyorum derken dedim sen beni yanlış anladın. Bir gün bir yayında bana hadi erkeksen biliyorsan hadi şunu oku diyecekler. Ben de o zaman okuyacağım. Şimdi ulu artı okumaya gerek yok. Ve zavallı, zavallı ben Arapça bilmiyorum diye kulü kale, kul de ki kelimesini bana Habibim diye kabul ettirmek için eliyle gösterdi, biliyor musunuz? İşte e, bu bozulmayı yaşayabilmek için sabırla bekliyorum. E, böyle elime kalemi alıp hatta bir iki kelime de böyle kendim şöyle e, yazarak bir iki de cevap vermek için birkaç sene daha bekleyeceğim inşallah. Sonra bu e, bana laf atanlardan Elif'i görse bilmem ne zanneder falan deyip karşıma çıkanların birinin yanında Allah nasip ederse nacizane bir kaf çatlatmayı düşünüyorum. Şimdi bu gördüğünüz adamlar Ölüsü dirisi, yaşayanı öleni, hepsinin amel defterinde Habibim mevcut. Mevcut. Göğüslerini gere gere söylüyorlar. Ve Resul'e söylenmeyen bir şeyi söylüyorlar. Kur'an'da yazmayan bir şeyi dillerine eğip bükerek bu Allah katındanmış gibi okuyorlar. Allah katındanmış gibi. Adam canı gönülden o kadar inanmış ki, Habibime o kadar inanmış ki adam. Allahu alem falan da demiyor. Allah Zülcelal buyurdu ki diyor, ey Habibim, yüzleşmeye az kaldı. Bekleyin. Ee, arkadaşlar lütfen bu videoları bu e, türbe e, avcıları, evet türbe avcıları diye bir site var. Bu türbe avcılarına yollayın. Ee, Ankara keçisi gibi dağda gezeceklerine ellerini alıp da Kur'an okusunlar. Belki oradan anlarlar Allah'ın ne demek istediğini. Selam ve dua ile.